Ey kulunu her hal içinde gören Rabbimiz, halimizi senden bilir, senden isteriz. Güldüğümüzde de ağladığımızda da sana yakın olmayı nasip eyle bize. Kalbimizin daraldığı anlarda ferahlık, umut aradığımız anlarda ışık gönder. Bizi değişen dünyaya değil, değişmeyen rahmetine bağla. Her halimizle sana kul olmayı öğret. Sesimiz yorgun düştüğünde gönlümüz konuşmaya devam eder. Sen onu duyansın, sükunet ver içimize. Zihnimizi sustur, kalbimizi konuştur, düşüncelerimizi temizle, bizi kendimizle barıştır. Dünyanın karmaşası içinde sana sığınan kullarından olmayı nasip eyle bize. Ey nimetlerini gizli ve aşikar veren Rabbimiz, bize şükretmeyi, şükrün kıymetini bilmeyi öğret. Gözümüzün önüne koyduğun güzellikleri görecek basiret, kalbimize indirdiğin nimetleri hissedecek incelik ver. Dünya telaşında unuttuğumuz şükür sözlerini tekrar hatırlat bize. Nefesimize, rızkımıza, sağlığımıza, sevdiklerimize şükürle bakmayı nasip eyle bize. Ya sabur, ya kavi, bize sabırla sebat, zorlukta dayanma gücü ver. Kırıldığımız yerde dağılıp gitmemeyi, yıkıldığımızda yeniden doğrulmayı öğret. Hiç kimsenin göremediği yüklerimizi sen gör. Hiç kimsenin bilemediği kırıklarımızı sen onar. Bizi gücünden güç alan, rahmetinden kuvvet bulan kullarından eyle. Ey yolları gösteren, gönüllere yön veren Rabbimiz, bizi doğru yola ulaştır. O yolda sabit kıl. Gözümüze doğruyu gösteren bir ışık ol. Kalbimizi yanlışlardan koruyan bir perde ver. Nerede durmamız, nerede yürümemiz gerektiğini öğret. Önümüzü hayırla, adımlarımızı rahmetle kuşat. Sana yaklaşmaya vesile olan her adımı kolaylaştır bize. Kulun hata eder, sen affedersin. Biz de kalbimize işlenmiş pişmanlıklarla geldik. Bizi affınla temizle, tövbenle yenile. Unutmak istediğimiz kusurları gönlümüzden sök. İyiye dönmeye güç ver. Her yanlışımızı bir doğruya vesile yap. Her eksikliğimizi kemale götüren bir yola çevir. Affınla arındır, merhametinle güzelleştir bizi. Ey sevgisi kalpleri dirilten Rabbimiz, sana duyulan sevgiyi içimizde arttır, imanımızı sağlamlaştır. Seni anmanın huzurunu, sana yönelmenin güvenini tattır bize. Kalbimizi senin için sevmeyi, senin için affetmeyi, senin için sabretmeyi öğret. Bizi sevgine yaklaştıran her şeyle buluştur Rabbimiz. Amin.